Oğlum acaba ne yapıyor?
Yapamıyorum. Sınava çok az kaldı. Yapamıyorum. Soking hafıza. Soking hafıza. Soking hafıza. Soking hafızadan önce Türkçe'de -3 net, matematikte -1 net, sosyalde -6 net, fende ise -2 netim vardı. Sıralamam ise 662 bindi. Soking hafızadan önce.
Soking hafızadan sonra ise Türkçe'de 3 net, matematikte 1 net, sosyalde 6 net, fende ise 2 netim var ve sıralamam 31 bin. Soking hafıza, şok fiyat 50 TL. Şok fiyat, ilk gelen 62 öğrenciye %31 indirim. Soking hafıza aklınıza sokar.